Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok sinir oldum. Hiçbir şey demeye gerek yok. Kaan biliyor, dinliyor, görüyor beni.
Ee, Vallahi karşı takımda olmak istemezdim.
Ay, bak harbi, harbi sinirlendim.
Aga first pick şey olmuyorsa Lux'ı banlayacağım mecbur. Lux first pick'i vermiyor. Ha, Yasuo banladı işte. Versene first pick'i. Hmm, Nami.
Şimdi, şimdi konuşuruz işte arkadaşlar. Şimdi her şeyi konuşuruz burada.
Soraka. Oy. Leon olsa çok güzel olurdu ama hesapta Leona yok. Direkt Master Yi'nin counter ya. Neyse yapacak bir şey yok.
Şu Veysel'i ben bir banlayayım ya.
Neyi?
Şu Veysel'i bir banlayayım da. Tavros. Neyse. Arkadaşlar bu bizim takipçilerden bir tanesiydi, tamam mı? Bizim takipçilerden bir tanesiydi. Geldi. Neyse sövmeyeceğim, sövmeyeceğim.
Söylemeyeceğim arkadaş. Bana yardımcı olun.
Harbi sövmeyeceğim yani.
Aga karşı şey kim?
Bu, bu son maç kanka, sonra ben yatacağım ya.
Tamam aga.
Bu iyice yarın iş var yine.
Aga, Twitch'e Twitch'e karşısın aga ona göre.
Tamam ya, Twitch çok sıkıntı yaratmaz.
Twitch çok kırılgan aga. Onu direkt beş levelde şey yapman lazım.
Evet evet.
Tepe taklık.
beşe kadar parçalamam lazım işte.
Hı hı.
Bunu beşe kadar parçalamam lazım.
Ben heal alayım. Gerçi bitkinlik de olurdu. Mastery var ama.
Hmm.
Rylai alırız. Aga yok Mastery'e karşısın. Twitch Jungle.
Aa, ne da, daha güzel. Daha güzel. Twitch Jungle'sa daha kötü.
Aga bunun camplerine bizim totem atmamız lazım. Twitch'in. Nerede olduğunu görmek için.
Bir de kanka onun o görünmezliğini atladıkça kanka şey yapıyor ya. Görünmezlik süresi.
Yok yok kamp, kamp keserken görünür oluyor ya ondan dedim.
Görünmezlik. Hmm.
Kamplarına özellikle atacağız ki. E Mesela evlerin counterlamanın yolu da o. Kamplarına totem atıyorsun. Nerede olduğunu görüyorsun ona göre şey yapıyorsun yani. Öyle görünmez şampiyonları öyle counterlıyorlar.
Bitkinlik Soraka. Ignite M F.
Çok ayar oldum ya. Harbi ay amına koyayım bak.
Aga sen yanlış lane'e geliyorsun.
Kanka do- bak dokuzdan beri maç atıyorum. Bir maça plat olacağıma üç maç verdim şu an bak. üç maç eksideyim.
Aga evet, o oluyor ya. Vadrif'in şeyi o kaderi o.
Ya harbi çok ayar oldum. Çok sinir oldum kanka ya. Harbi. Bugün de konuşmuştuk zaten kanka hani.
Hı hı. Yani salaklar var, mallar var.
Bu.
Aa bak Twitch'i nerede görüyor musun?
Hı.
Blue, bizim Blue'da.
Bir dakika. Ben vuruyorum kanka buna.
Ay kaçtı o ya.
Kaçmaz kaçmaz burada. Bak burada.
Tamam güzel. Keşke bir Graves de gelseydi oraya. Graves rakip şeye dalıyor. Jungle'a. Neyse güzel ilk kan döküldü.
Tamam, ilk kan aldım kanka ben Twitch'ten.
Şahane.
<clears throat> Ben sıçraya mışraya girdim ona ki düşsün geriye. Daha da dönemesin ormanı diye. Tamam kanka, ilk on beşinci dakikaya kadar kafamız rahat. Sıkıntı yok. Hem ilk kanı verdi, ben ilk kanı aldım. üç yüz gold gerideyiz kanka Master Yi'den. Hiçbir sıkıntı yok. Ben...
Hı hı. Graves pa- şeyi kovalıyor. Twitch'i. Gel oğlum buraya set. Soraka. Soraka'nın flash'ı yok. Ama bana blue geldi. Üy. Şimdi bu wave'i nasıl temizlerim?
Sen A D C oynasana kan. <clears throat>
Yok aga A D C şey yapmıyor ya.
Tutmuyor mu? Sarmıyor mu?
Yapmıyor. Ya aga ben şimdi support benim ya. Son vuruş atamıyorum ben lane'de kere o yüzden. <laughs> Öyle bir şey var bende.
Gelmeyeceksin bak. Salak.
Twitch yukarıya mı geldi? Salaklık yaptı harbi.
Gaza geldi, beni öldürmeye kalktı da beni öldüremez ki. E var. Abi Kennen de, Kennen de Teemo gibi yapmaya başladılar. Teemo çok kanser. Geliyorum oraya. Bir dakika oraya geliyorum. Bir dakika geleceğim oraya. Okay.
Ya bizim Jinx şey attı. Base atıyor daha doğrusu.
Soraka'nın flash'ı yok. Direkt Soraka'ya girebilirsin geleceksen buraya.
Kanka geleceğim oraya bir tık da. Şuradan bak Master'la şey var. Twitch geliyor bana.
Tamam, tamam sen lane'ine git o zaman, sıkıntı yok benlik. Ben duruyorum kule altında.
Oha! Ölmedim. Master'ın cana bak. Ben olsam var ya elli kere ölmüştüm ha. Kanka Vex Max burada.
Oo. Bak, yukarıya herkes geliyor. Allah sabırlık versin sana.
Alırım ki kanka. Alırım. Alırım.
Ha, Jinx roket attı.
Bak Twitch'te geliyor.
Twitch Blue'da, Twitch Blue'da.
Twitch'e gidiyorum. Bir dakika Twitch'e gidiyorum.
Güzel güzel. O Twitch öyle yaptığı sürece kendi oyununu şey yapıyor.
Tamam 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 tamam. Tamam. Bitti kanka zaten Twitch orada be. Twitch'i ilk kan aldım ya ben Twitch'ten. Zaten o daha orada bitti.
E bir de bunun Blue'suna ben şimdi bir totem atarım. Bundayken görürüz.
Master zaten şu an şey gibi geliyor bana. Kürdan gibi geliyor kanka bana.
Oo, kırk saniye şey de olacak alamet.
<laughs> Dolsun kanka, ben alamete burada şeyim. Sıkıntı yok. Ben buraya bayağı eskittim kanka.
Güzel.
Bayağı eskittim hem de.
Ha, Twitch burada.
Ben son hasarımı da verdim buna. Aha ne oluyor? Geliyorum buraya.
Ben burayı var ya ağzına sıçtım.
Bir dakika kanka.
Bak Twitch, Twitch dedi ki bir daha dedi tövbe dedi. Gel gel ejder çıkıyor. Gel lan, nereye gidiyorsun? Gel şuraya şuraya. Ha, Vex'i bekliyorum şu akıllı.
Bak nasıl kaçıyor ya adam. Harbi nasıl kaçıyor adam ya. Hay. Pantheon güzel canım. Sen git ona. Kanka burada adam. Tamam bunu aldırttım ben bunu.
Tamam tamam ya o, o yok oldu o.
Tamam ben aldırttım ona bunu. Benim kuleye bayağı saldırmaya çalışmış da. Dur şimdi bir dakika. Kanka Kennen'i almayacaktım. Kennen'i aldırttılar bana. Kennen alınca böyle oluyor. Bak şimdi salak orada benim kulenin önünde duruyor. Dur dur. Biraz daha dursan orada. Biraz daha dur.
Ben bir base atayım ya. Bende iki K para olmuş. Aga sen ne yapıyorsun ona? Dalga mı geçiyorsun adamla?
Ben mi?
He.
He.
Jinx ulti attı. Ah lan.
Aha bak bak bak. Bak bak.
Abi üç kişi gelmişler oraya.
Ping denen bir şey yok ki.
Ha, Pant o kendi kulesinin derdinde o. Ya gel ya sen buraya. Miss Fortune. Kes oğlum onu. Yok abi Soraka çok fazla can bastı.
Balance in all things.
Pant. Pant. Atla oğlum. Güzel.
Ben gideyim de bari şu kuleyi de alayım.
Hı hı. O kuleyi al sen. Onun gold'unu da sen al. Abi o Master Yi seni takip ediyor. You have a stalk.
Ya artık salın beni, sikeceğim ananızı ya.
You have a stalker. Geliyorum bir de. Graves bekliyor da.
Aptal ordusu amına koyayım ya, aptal. Reportlayın şunu. A F K oğlum adam.
Let's do it.
Ya bir de Pantheon'la gözünün yağını seveyim ya.
Öyle takılıyor.
Ne takılması A F K kanka adam.
Adam oyuna giriyor. Sonra A F K kalıyor.
Ben geliyorum kanka alta.
Tamam kanka. Soraka'ya ufresh yok.
Tamam. Hadi gezmeye şimdi.
Tamam o da okeydi.
Kim çaldı onu? Sen mi çaldın kanka?
Yok kanka ben mi çaldım? Bir bakayım. Graves çalmış aga.
Çok sinirlendim kanka şu an. Gördüğümü
Kanka sen orada kalmışsın. Biz burada Master Yi'yi kovalıyorduk. Dur orayı ittirelim.
Hmm, minyon bitti. Minyon bitti aga.
Bitir misin?
Minyonları temizledim ben.
Ya Soraka.
Aga şuna bir şey söyle. Elektrik verip patlattım ben ona.
Tamam sal. Sal Pantheon'u sal kanka orada. Sal, ölecek. Şimdi kaçalım. Kaçma zamanı şimdi. Yok başka yapacak bir şey yok.
Ultim var.
Bende yok kanka, yirmi saniye, yirmi altı saniye ultiye.
Aga
Ya. Yanlış yaptık kanka.
toplandılar. Hı hı.
Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Hata bizde kanka. Hiç kimseye kızmaya gerek yok.
Evet.
Bizim hatamız.
Ejder çıkıyor. yedi saniye. Graves çıkardı.
En azından en azından kanka bunu biliyoruz, bu bizim hatamız diye.
Hı hı.
Aman koyayım. Harbi bak nasıl sinirlerim oynuyor kanka. Yani Graves sekiz kill alıyorsun. Fight'e girmiyorsun. Nereye sokacaksın? Lose alırsan bu sekiz kill ananın amına mı sokacaksın? Şimdi beni söyletiyorsun. He? He? Gir kanka. Gir.
Tamam tamam. Tuttum ben. Zhonya bastı o. Ha kaçıyor.
<laughs> Ya sokacağım şimdi Soraka'sına. Harbi sokacağım şimdi Soraka'sına.
Ben bir roket kemer alıp ona ulaşmam lazım ya ultiyle falan. Aga hasarım çok yüksek. Sonraki iyileştiremez onu. Blue var mı burada?
Yukarı bak.
Yukarıya gidelim biz.
Ya bu Sikik Master'da oyun kazanıyor ya, ben şey demiyorum ya. Bekle bekle. Ya.
Böyle anasının şeyine kadar koşacak o Master Yi. Ay şey bitti, ultisi bitti.
Ah.
Güzel.
Hadi koşsun şimdi. Diğer tarafta.
Their final moments approach.
Diğer tarafta koşmaya devam etsin kanka o. Girersen girerim kanka ona.
Let's do it!
Tamam aga roket kemerim var. Burada burada. Güzel.
Neye öldü lan o? Ben ona hasar bırakmadım ki. E'ye mi öldü acaba?
Sen de senin de E'ne öldü. E de senin hasarı veriyor ya. Aga biz burayı açabilirsek. Çık çık çık.
Ölmedi o be. Ona var ya.
Aga Miss Fortune ulti açacak galiba.
Açamaz kanka artık bunu.
Tamam tamam. Tamam çıkabiliriz. Master Yi yukarı gidiyor. Ona bir sürpriz yapabilirim ben.
Bir dakika kanka, ben şuradan. M F geliyor. M F size doğru gelsin, bekle. Bir tur geliyorum oraya. Bir tur geliyorum kanka.
Ya, ultim yok, bir şeyim yok. Burası Nanay olabilir.
Yapma.
Ultim on iki saniye. Aga ölürsün.
Öleceğim zaten kanka.
Miss Fortune,
Son bir Q attım. Çık kanka buradan, çık.
Miss Fortune'un Miss Fortune'un bir Q'suna bakardı.
Çık çık.
Çıktım çıktım.
Bizim harbi. Şuradan ben kırmızıyı alayım da.
Şeye de alalım ya Baron'a.
Bekle. Ben geleceğim kanka şimdi oraya. Çok kanser oldum kanka orada. Harbi çok kanser oldum yani.
Şu Baron'a bir totem atalım da ne olur ne olmaz.
Tamam, Rabadon'um çıktı kanka. Şimdi oynayabiliriz.
Oy.
Şimdi Rabadon'um çıktı. Şimdi hadi bakalım görelim erkeği. Hı.
Oğlum Pantheon nereye ulti atıyorsun? üç tane farm için ulti atıyor adam ya.
Hı.
Aga Soraka'yı tekler miyiz burada? Bir gelsin de.
Bekle, buraya bir tane andaval gelecek kesinlikle. Ah ulan, şurada bir tane kırmızı totem. Aha. Giriyorum.
Bak aga onu da. Şey geliyor, Vex geliyor.
Gelsin gelsin. Gelemez ki. Yine geliyor.
Aha Master Yi alttan yarıyor. Aga Master Yi alttan yarıyor. Ben oraya bakmaya gidiyorum. Ölme.
Nasıl ölmeyeyim ki?
Aga Graves de gelmiş. Ulan Graves sen niye geliyorsun abi? Minyon tutacak sadece ya.
Nasıl, nasıl ölmeyeyim ki kanka? İmkansız ölmem ben yani.
Master Yi'nin flash yok.
Master Yi kanka aşağıda. Aşağıda. Yanlış yere gidiyorsunuz.
Aynen aşağıda aşağıda da.
Heh. Heh. Heh.
Ya ultim yok. Ultim olsa yakalardım.
Graves'e bak.
Kovalama Abi
E atsana Graves. Aptal. Ölecek ölecek, yardım et şu salağa. Heh. Kanka bu adamın E'si var biliyorsun değil mi? E ile adamın üstüne koşabiliyor. Sıçra atıyor E yerine. Mal.
deli amına. Herkesi deli. Aga biz şu barona bir bakalım. Barona.
Kanka barona giriyorlar şu an zaten.
Aga Twitch'in pasifi var, alırlar valla. Ama genelde hepsi şeydeymiş. Tamam midden gidebiliriz ya.
Ben şuraya bir görüş atayım kanka da buraya kafamız takılmasın.
Aynen aynen. Kafam, kafamız kalmasın. Tamam aga hepsi şeyde.
Yani şimdi
Hepsi botta.
biz onlar aslında bir ulti ben bir kombolarız kanka biz onlara bak. Gel gel.
Aga hiç gerek yok. Buradan bitirebiliriz bile oyunu. Graves oyalarsa onları. Tamam. Base atmıyorlar da. Aha Master Yi geldi.
Tamam gitti o. Sana heal basayım şöyle bir.
Bir dakika kanka.
Pantheon ulti attı da. Tamam Crown'unu aldım Vex'in. C C yiyecek şimdi. Heal bastım sana.
Oğlum ben...
Şöyle bir Soraka'yı tuttum.
Kanka ben giremem oraya, enerji yok.
Evet. Aga.
<laughs> Ya sokacağım şimdi Vex'ine. Yiyeceğin ultiyi sikeyim ben. Kim yedi onu?
O şey yedi ya. Pantheon yedi.
Pantheon yemiş arkadan yedi kill.
Aha. Totemi temizliyorlar orada. on saniye doğuyoruz.
Allah'ım ben nasıl sinir oldum. Nasıl şeylere kardım kendimi. Streslere kardım. Vallahi görüyorsun Kaan.
Hı hı. Vallahi zor. Abi.
Şu Vex'e vursana, ben Vex'e çok hayır oldum ya.
Tamam tamam dur yakalayalım onu.
Ay, sokacağım şimdi atacağı Q'ya mı yani. Siktir git şimdi Vex.
Tamam. Aga benim kalkanım gelecek, bunu alabiliriz.
Kanka Master var yukarıda. Master geliyor. Bak geldi.
Tamam aga. Ayarttım onu tamam.
Tamam. Tamam çok güzel. Kanka oyun bitiyor.
Ha, kalkanım var.
Oy, ben dönüyorum geri.
Oyun tamam tamam sen dön. Sen dön. Aa Graves şuraya gelir misin? Gözünü seveyim. Abi adam Soraka'yı öldürmek için şey yapıyor. Ben dayanamam ki burada.
Çık buradan be.
Neyse kalkana güveniyorum şu an burada.
Çok iyi.
Yani.
Lan mavi alayım zaten.
Graves Soraka'yı öldürmek için gitti flash falan attı. Oğlum Soraka'yı öldürüp ne yapacaksın? Soraka zaten Warmog çıkmış. Aa, ne alabilirim ki buraya? Crown alabilirim ya. Aga kadim çıkıyor otuz saniye.
Kanka kadim çıkıyor. Kadime geleceğim. beş mid gel diyor. Bir git amına koyayım. Sen ne anlarsın? T F atmayı bilmeyen adam. Kill kovalayan adam bana beş mid gel demesin. Sabahtan beri ölüyorum.
Hmm, Twitch burada. Aga buralarda bir yerlerde sağda solda pustu bunlar biliyor musun?
Yok kanka be. Bunlarda o şu an büzük yok.
Master Yi yukarıda. Diğerleri botta.
Tamam Master Yi geberdi.
Tamam biz buradan bitirdik ya oyunu.
Tamam çok iyi be. Tamam çok iyi.
İyi güzel.
Arkadaşlar umarım seyredersiniz. Beni de ufak anlarsınız. Kaan bile zorlanıyor yani yok. Yani
Aga taşınmıyor ki ya. İki tane adam yok.
şeyle yani derdimiz şeyle değil arkadaşlar. Hani oyunla da değil artık. Oyuncuyla yani. Bu oyunun bize getirdiği oyuncularla artık. O kadar sinir olmaya başladım. Ben merak ediyorum.
Graves'i gördünüz. Soraka kovaladı.
Ben ne kadar hasar vurdum? Pantheon'dan Jinx'ten daha fazla hasar vurmuşum kanka. Senden daha az hasar vurmuşum.
Ben yirmi dört K vurmuşum. Ben sana on sekiz K vurmuşum.
Hı hı.
Graves otuz yedi K vurmuş da.
Bir şeye yaramadı.
Bilmiyorum.
O zaten alınan, alınan killere de bakıyor.
Bir şey yaramaz. Aga adam Baron'u bırakıp Soraka'ya koştu ya. Orada zaten bitti benim için ama. E Allah'tan kalkanı vardı Seraph'inin.
<laughs>
Kurtardım yani.
Yapacak bir şey yok kanka. Böyle insanlarla oynamaya mecbur devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kaan'cığım var mı bir isteğin? Ben kaçıyorum.